Merhabalar arkadaşlar. Bugün size OBS üzerinden ekran kaydı nasıl alınır bunu göstereceğim. Ayarlar kısmına giriyoruz. Genelde yapacağımız bir şey yok. Yayın kısmı, burasıyla işimiz yok. Canlı yayın değil, biz sadece ekran kaydı yapıp YouTube'a atacağız. Çıkış kısmında, bu yayın kısmında işimiz yok. Kayıt kısmına geliyoruz. Burası standart olacak. Çünkü kodlayıcı seçmemiz için, yoksa açılmıyor burası. Standart. Ben şu an ekran kaydı yaptığım için seçemiyorum. Bu kayıt yolu dediği kısım, ben masaüstünü seçmişim. Desktop diyor. Videonun nereye kaydedileceği. Kayıt biçimi kesinlikle MP4 olacak. Yoksa edit programlarında videonuzu editleyemezsiniz. Ses parçası 1 olacak. Kodlayıcı kesinlikle Nvidia NVENC olacak. Yani ekran kartı demek. Bu yeni bir sistem. New yazıyor zaten. Bu şekilde seçtiğinizde ekran kaydınızı ekran kartı üzerinden alıyorsunuz ve hiç kasmıyor. Oyunlarda FPS'iniz düşmüyor. Çıkışı yeniden boyutlandır demeyeceksiniz. Bunu ellemeyin. Oran kontrolü kesinlikle CBR olması gerekiyor. Çünkü sabit bitrate vermemiz lazım. Evet. Burası önemli. Bit hızı. Burada şunu önerebilirim. Böyle benim gibi masaüstünüzü kayıt alacaksanız 10.000 ile 30.000 arasında istediğinizi verebilirsiniz. Ancak oyun videosu kaydı alacaksanız burayı kesinlikle 35.000 ile 50.000 arasında vermeniz gerekiyor. Daha aşağı verirseniz görüntüde bozulmalar olur. Anahtar kare aralığını 2 yapıyoruz. Bunu maksimum kalite yapıyoruz ön tanımlıya. Profil ise main olacak. Evet. Şimdi ses kısmına geliyoruz. Burası 48 kHz. Stereo. Masaüstü sesi, buradaki hoparlörünüzü seçeceksiniz. Mikrofon yardımcı sese mikrofonu seçeceksiniz. Burada başka bir ayar yok. Evet, burası önemli. Yukarıda monitörünüzün çözünürlüğünü seçeceksiniz. Yani 1920'ye 1080 benim. Çıkış çözünürlüğü de monitörünüzle aynı olursa yine çok iyi. 1080 görüntü kaydı almak istiyorum ben. Boyut azaltma filtresini kesinlikle 36 örnek yapın ki bu masa üstünde gördüğünüz yazılar falan daha net oluyor. Ortak FPS değeri, ben 60 FPS bir video kaydı alıyorum. Bilgisayarımda sıkıntı yok çünkü. Kısa yollar, evet. Kaydı başlat F10, kaydı durdur F10. Ben bu tuşları atadım. Kaydı duraklat F9, kaydı devam ettir F9. Yani video kaydını başlatırken F10'a basıyorum, bitirirken F10'a basıyorum. Kaydı aralarda duraklatmak istersem de F9'a basıyorum. Tekrar duraklattığım videoyu yaparken de F9'a basarak devam ettiriyorum. Burası da bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.
Gelişmiş. Şimdi burada işlem önceliğine normal yapın. Çünkü işlemciyle bizim işimiz yok. Biz burada gördüğünüz gibi Nvidia NVENC'i seçtik. Yani ekran kartını seçtiğimiz için işlemcinin kullanımı yüksek deseniz de fark etmiyor. Normal deyin. Başka yapacağımız bir ayar yok. Bu da masaüstü kaydı için gerekli ayarlar. Yani önemli olan kısım tamamen şuradaki 25.000 verdiğim kısım en önemli ayar. Masaüstü kaydı yapıyorsanız 10.000 ile 30.000 arasında verin. Oyun kaydı yapıyorsanız 35.000 ile 50.000 arasında verin. Bu bilgisayarı çok FPS düşüşünü etkilemez. Sadece video boyutu büyür. Çünkü kodlayıcı ekran kartı üzerinden ekran kaydı alıyoruz. FPS'i etkilemiyor bu yüzden. Nvidia destekli. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz bu videoyu beğenerek kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.